Dimexpress'ten hepinize merhabalar. Field Trip Z oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek. Geç kaldık biraz derse. Şuralara bakıp bir şeyler bulmam lazım. Boş. Arçelik. Oğlum Medkit. O benim dokunma ninja. İçimdeki bir ses diyor ki bu medkit çok işine yarayacak Dimexpress. Efsane işine yarayacak eminim. Medkit'im var ama kullanmayı bilmiyorum. Allah'ım kimse duymasın. Ay çocuklara rezil oluruz ya. Anam ben nasıl öğreneceğim bunu? Ya alt, alt üstü bir medkit ya. Mouse'la tıkları sağ sol olur, bir şeyler olur herhalde ya. Yok arkadaş, bu böyle olmaz. Batu'ya sormak lazım. Sonra Batu hesap sorar benden. Küçücük boyla benden hesap soruyor. Çocuğa bak ya. Çocuk soruyor soruyor hesap soruyor da hep haklı çıkıyor kardeşim. Biliyor adam pro. Mecbur soracağız. Batu bir gelir misin? Bir şey soracağım sana.
Abi acelesi yoksa sonra sor, olur mu?
Tamam Batu tamam, çok acelesi yok. Arkadaşlar Batu'dan ses çıkmıyor şu anda. O yüzden ben kararsız kaldım. Siz seçin bir şey, ona göre devam edelim. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Allah'ım çok pişmanım. Bunlar yüzünden dersi kaçırdım. Ne? Ya hem dersi kaçırdık hem de sevmediğim Bully ile toplantı yapıyoruz. Ya arkadaşlar size bir şey soracağım ama bu Bully kız mı erkek mi ya?
Abi beni yakalayamazsın. Beni yakalamaya çalışsana hadi. Yakala bakayım göreyim hadi. Hadi yakalasana. <laughs>
Lucky yakalarım bak, fena yakalarım bak. Ben küçükken var ya okul takımında birinciydim ha.
Abi tüm hesaplamaları yaptım. Senin beni yakalaman dünyanın duyması gibi bir şey. <laughs>
Allah'ım benimle dalga geçiyor. Kaybolacağız artık, gel yeter. Ana biz nereye geldik? Batu burası neresi?
Abi abi kantindeyiz, kantinde. Buli ile buluştuk. Ama ilginç olan şey ne biliyor musun? Kantinde hiç yemek kalmamış. Şu görevliye sorsana. Yemekleri ne yapmış, sen büyüksün.
Batu dostum o iş bende, hiç merak etme. Nasıl bizi aç bırakır bu kantin? Hemen gidiyorum <laughs> hesabını soruyorum. Selamun aleyküm teyze. Anlat bakalım bu yemekler niye yok? He? Açız biz. He? Ne yiyeceğiz biz? Hanımefendi ne yiyeceğiz biz?
Zıkkımın kökünü ye.
Abi sordun mu? Yemekler ne zaman geliyormuş?
Evet evet sordum. Birazdan buradaymış. Dimexpress buraya geldi. Sana bir şey soracağım. Bir de Buli çıktı başıma ya. Buli ya, seninle konuşmak istemiyorum ben. Buli biliyorsun seni çok seviyorum. Söyle bakayım ne buldun?
Dimexpress, burada yemeklerin olmaması pek hayra alamet değil. Dışarıdan da sesler geliyor. Araçlar geçti bir sürü. Gördüm ben. Fen bilgisi hocası da kaybolmuş. İşler karışık anlayacağım. Lütfen ekibinle dikkatli olun.
Buli seni seviyordum ama şimdi daha çok seviyorum. Sakın inanmayın, kimse inanmasın. <laughs> Hiç sevmiyorum ben Buli'yi. Ninja hele bir yaklaş bakayım. Buli'ye bir bak bak şu açıdan bir bak Buli'ye bak. Görüyor musun bu açıdan? Neden güvenmediğimi anlıyorsun değil mi? Hiç güvenilir değil değil mi? Oğlum konuş artık ya, konuş ya.
Anam ne oluyor? Ne oluyor ninja? Ulan bu ninja gerçek Japonmuş ya. Neyse ki üstün Japonca bilgim sayesinde ne dediklerini anlıyorum arkadaşlar. Aa, polisler geliyormuş. Anam polisler asker basmış, her şeyi söylüyor. Allah Allah, bizim müdür ne işi var dışarıda? Bayağı işler karışık anlaşılan. Müdür geldi be. Arkadaşlar tekrar sınıflara gireceğiz galiba. Müdür bizi tekrar okula sokacak. Ay. Hocam çok fena korkuyoruz. Ya burada yağıyor dışarıda. Ne yapacağız hocam? Kurtaracak mısınız bizi?
Merak etmeyin çocuklar, size yardım edeceğim. Her türlü. Birazdan gideceğim, tamam mı? Siz burada kalın, bir yere ayrılmayın. Burası en güvenli yer şu anda.
Hocam emin misiniz?
Yo, ben müdür.
Görüyorsun değil mi Ninja? Sen haya huyu derken koskoca müdür bizi rahatlatmak için espri yapıyor, hem de soğuk. Allah'ım yine huyaladı. Fen bilgisi hocası nerede hocam?
Çocuklar fazla soru sormayın. Gidip geleceğim dedim.
Batu, Batu aklıma geldi. Sana bir şey soracaktım, önemli.
Abi dur ya, müdürle konuşuyorum abi, sonra sorarsın.
Her birisi ayrı bir kahraman olsa da yağmur şiddetini gitgide arttırıyordu. Dışarıdaki uğultular da kulakları tırmalıyordu adeta. Müdür de gitmişti artık. Yapayalnız boşluğa bakıyorlardı. Dört kişi, dört kahraman. Pro Batu, Japon Ninja ve tabii ki akıllı bıdık Lucky. İnanılmaz bir şekilde korkmalarına rağmen dışlarına hiçbir şey vermiyorlardı. Birazdan yaşanacak büyük kapışmada acaba hangisi sağ çıkacaktı?
Reklamlardan sonra. <laughs> Evet arkadaşlar, bu noktadan sonra artık kendimizi hikayeci moddan çıkartıyoruz. Dıdıt dıdıt spiker moduna geçtik arkadaşlar şu anda. Çok korkmaya başladım. Çünkü artık konsantre olamıyorum. Çok kötü. O kim? Anam o polis olması lazım. Oh. Donat dev ya, yine ödümü koparttın ya. Ulan senin kafana vuracağım bu sopayla. Sopayla vuracağım sana ya. Al sana, al sana. Ulan tutturamadım. Al lan. Al lan. Bak bak bize bile sinirli bakıyor ya. Allah Allah. Ninja şuna bir huyala ya. Anam neyi seçeceğiz Batu, yardım et Batu. Batu neyi seçiyoruz? Allah'ım yine bir bir oldu ya. Bir şey seçin arkadaşlar ya. Karar veremiyorum ben. Heh. Simek ne? Simek. Anam burası. Burası yemekhane. Batu burası yemekhane. Aa Batu. Batu bu yeme yemekhanedeki teyze. Lady lady. Anam. Yemekhaneci teyze bu. Ulan nasıl bir boss olmuş bu? Allah'ım. Ne yapacağız? Lucky dikkat edin. Lan Lucky yok. Lan Lucky gömülmüş ya. Allah'ım abi diyor. Ay Lucky kusura bakma. <laughs> Lucky gitmiş. Lucky bay bay. Sana bir şöyle bir acıklı müzik göndereceğim. Allah'ım top atıyor ya bu. Nasıl bir gülle atıyor? Nasıl top atıyor? Arkadaşlar ben heyecanlanmaya başladım. Allah Allah. Ha geldi. Ha bir can daha hakkı varmış Lucky'nin. Lucky hoş geldin tekrar. Lan bunlar nasıl bir şey? Allah Allah. Resident Evil gibi. Allah'ım ne yapacağız? Oh ulan. Benim dur, geliyor geliyor, kaçın kaçın. Bu tarafa kaç. Bir o tarafa bir bu tarafa. Top atıyorlar bize. Aha gidiyoruz mu buradan? Lucky gittiğine göre gidiyoruz. Devam edin. Arkadaşlar siz önden gidin. Aferin ya. Bunlar hep yardımcı. Bunlar hep yardımcı. Vurun lan. Vurun. Vurun. Al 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 sana. İşte bu.
Abi Allah ne verdiyse vur.
Huya!
Ulan buna bak ya. Adam var ya huya diyor geri gidiyor. Nereye geri gidiyorsun? Gelsene vurmaya. Aha kazanlar gitti. Kaçın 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 kaçın. Lan kaçın diyorum da en son ben kaldım ya. Anam dur. Lady lady yapma lady. Ya bu yemekçi teyze var ya. Hep bana kızdı da yaptı bunu galiba ha. Ya ben şaka yapmıştım teyze. Anam lan kafamıza atıyor ya. Allah Allah. Ya atmasana kardeşim. Kardeş değiliz ama. Evet arkadaşlar. Ay Lucky çok hasar aldın. Lucky dikkat et. Evet şu anda Lady Lady. Lady evet. Lunch Lady evet. Geliyor. Geliyor geliyor. Ulan bunlar çok korkunç ya. Bundan kurtul <laughs> kurtulması çok zor. Ortada durursa kapı yettik. Hapı yettik. <laughs> Evet arkadaşlar geçemedim. Allah. Lan çok az yerim kaldı. Çok az yerim kaldı. Batu. Batu medkit'i kullanamıyorum Batu. Batu sana soracaktım ben.
Abi ya niye başta sormadın abi?
Batu Allah iyiliğini versin. Kaç kere dedim sana. Meşguldün hep meşguldün.
Abi.
Elimde kaldı öyle. Odun gibi elimde kaldı.
Abi bas artık bas.
Ya nasıl basacağım ya? Heyecandan basamıyorum ki.
Abi ya. Bas şunu ya.
Lan vallahi basamıyorum. Yalan değil ha. Oyunda değil gerçek. Lan getiriyorum. Mouse'a tıklıyorum. Yok kırmızı şey çıkıyor. Tıkla üzerine diyor.
Abi tıklasana tıkla.
Lan Batu tıklıyoruz herhalde olmuyor. Lan en sonunda boşa gidecek bu ha. Ya bu medkit'e de çok güveniyordum ha. Benim hayatımı kurtaracaktı. Lan içinizde en önce ölecek olan ben miyim yoksa? Adamlar gitti bir daha boss'un enerjisini tüketti geldi. Biz burada ayakta kukla gibi kaldık Batu.
Abi hep senin yüzünden hepimiz öleceğiz ha. Abi senin yüzünden hepimiz öleceğiz. Çabuk bas şunu.
Lan bir basabilsem basacağım zaten. Gitti bak boşa gitti. Boşa gitti bak elimde yok çantamda yok. Hala bas diyor. Allah'ım nasıl basayım gitti gitti. Harcadım onu. Elimdeki donatı bari yiyeyim. Ulan lunch lady. Allah yemekçi teyze yaktın bizi. Anam Batu gitti. Allah Batu bana kızacak. <laughs> Vallahi kızacak. Senin yüzünden öldüm.
Al işte abi ya.
Batu ben ne yapayım? Kendi kendine öldün işte ya. Beni niye suçluyorsun? Bak senin yüzünden ben de düştüm ha. Allah.
Abi geleyim var ya ayağını kaydıracağım senin.
Batu biz nasıl takımız ya? Batu baksana adam, adam diyorum bir de. Kadın bir boss ya bu. Kadın boss bizi öldürecek ha. Ben burada bekleyeyim. Anam düşüyordum ya az kaldı senin yüzünden Batu. Al lan al vuruyorum işte. Al Allah ne verdiyse vuracağım. Bismillah Allahu Ekber. Oğlum canım çok az ha. Canım çok az. Lan bu var ya yemekçi teyze bizi mahvetti. Geber. <laughs> Geberdi inşallah bu canla. Anam ne oluyor? Bitti mi? Öldürdük mü? Oh good. You are all here. Hepiniz buradasınız diyor. Bu iyi birisi o zaman. Doktor Zero. Ha bu düşmüş. Bunu bunu depelemişik. <laughs> O, o zaman ama Doktor Zero hiç ismi bana iyi gelmedi. Gözünde de bant var. <laughs> Allah'ım korkmaya başladım yine. Lucky seviniyor. Erken sevinme Lucky. Bu Zero pek güvenilere benzemiyor. Evet arkadaşlar şu anda e, yemekçi teyzeyi hakladık ama yani kötü birisiydi belli, yemekleri zaten hep zombilere getirmiş. Bizi de zombilere yem edecekti ama biz işini bitirdik ya. Şu medkit olayına çok canım sıkıldı. Ya Batu hep senin yüzünden.
Abi iki saattir sormamışsın.
Batu bak ne sormaması, sana kaç kere sordum. Bir dinlemedin, hep meşgulsün ya. Batu ne yapacağız bilmiyorum ama işler yaş.
Lucky gitti. Anam Lucky nereye gitti? Lan geçmemiş miydi Lucky? Seviniyordu orada. Ayağa kaydı düştü mü? Diyor lan hala kit bas diyor ya. Hala kit bas diyor. Lan kit kalmadı. Kit gitti git. Boşa gitti kit. Hep senin yüzünden göstermedin bana bu kit basmayı. Adamı da suçluyorum ya. Suç bende. Daha önce öğrensene. Ana. Bu Karen öğretmenimiz zombi olmuş. Kim aldı lan onu? Anam arabanın üstüne koydu götürüyor. Arkadaşlar bir boss daha varmış. Ula ben bitti zannediyordum. Kaçtık zannediyordum ha. Aa dev bizi buraya getirdi. Dev. Polis memuru bizi buraya ara sokağa getirdi. Ulan yol kapalı ha. Ne yapacağız? Dumpster Duster'a gideceğiz galiba. Ay şu adamı da hiç sevmiyorum ya. Aylak aylak geziyor boş adamın teki. Arkadaşlar önceki serileri izleyin mutlaka. Orada zaten bu adamı ben işlemiştim. O yüzden bu adamı tekrar işlemeyeceğim. Dumpster Drive'danmış. Pardon. <laughs> Karıştırdım mı? Dumpster Drive'dan. Merhaba. Arkadaşlar bu daha önce küçükken bu okulda büyümüş. Böyle zombilerle savaşmış. Savaşları kazanmış. Polis o yüzden sürekli bunun yanına uğruyor. Bundan bilgi alıyor ama çalışmıyor tabii. Çalışsana bak herkes çalışıyor. Biz bile çalışıyoruz şu anda. Ulan Ninja da acımıyor ha. Vuruyor vuruyor kafasına. Vuruyor vuruyor kafasına. Öğretmenle mi kapışacağız? Anam fen bilgisi öğretmenim la. Ya Allah aşkına doğru düzgün seçin şunları ya. Su seçimleri var ya hiç katılmıyorum. Geç kalıyorum. Arkadaşlar şu anda heyecanlı bir bekleyiş var. Hangisi? Go to warehouse. Gördünüz mü o yeşil sıvıları? Zombi sıvısı kesin ha. Ulan zombileri bunlar mı üretiyor? Anam kapı açıldı. Arkadaşlar ilk defa görüyorum. Anam o ne ya? Seçemedim. Ana bu canavar. Ay uçak, uçak hikayesindeki canavar bu. Ulan ne işi var senin burada? Lan ben seni orada öldürmüştüm, ölmedin mi? Allah. Ha bir şey soruyor, söylüyor. Yes sir, evet efendim. Lan diyor yukarı baksanıza. <laughs> Yukarıdalar diyor. Lan bizi gördüler. Lan bizi gördüler. Canavar uyardı onları. <laughs> Kaçın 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 kaçın. <laughs> Allah kuş kadar canım vardı, öldüm. Allah'ım öldüm ya. Neyse bir hakkım var. You have one life left diyor. Tamam arkadaşlar bir hakkım var. Ya gördüm canavar uyardı. Yukarı baksanıza aptallar diyor. <laughs> Ama çok kötü öldüm ya. Batu şimdi küplere binmiştir. Kızmıştır. Haklı olur. Haklı adam haklı ya. Vallahi haklı. Teleporting. Arkadaşlar teleport edin beni. Hadi bakayım. Oh be. Geçtik. Anam. Nerede lan Batu? Batu neredesin? Lan Batu. Batu gitti. Allah'ım Batu gitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız biz Ninja? Ninja uyayı bırak ya. Anam zıpla zıpla ne tarafa gideceğiz? Lan Dave de göstermiyor ya. Yönümü kaybettim vallahi. Allah'ım heyecandan zıplayıp zıp zıp oldum. Yukarı çıkacağım. Yukarıyı biliyordum. Daha önceki oyunlarda çıkmıştım. Yukarı gel, yukarı gel. Lan Ninja duymuyor beni. Ninja çabuk yukarı gel.
Allah'ım ne yapacağız? Allah'ım çok heyecanlıyım. Aşağıda adamlar ateş ediyor hala ya. Lan çatıya çıkayım bari. Lan ateş etmeyin, durun. Ya bıraksak mı acaba? Bıraksak mı diyor da. Şimdi bırakamayız ki. Bırakamayız. Devam edeceğiz. Bırakamayız. Denemek istiyorum. Kazanmak istiyorum. Hadi. Zipline'ı seç, tamam. Okey. Ne yapacağız şimdi? Ana. Dead end. Öldü mü? Donut Dev öldü mü? Allah'ım ne oluyor ya? Her şey kötü gidiyor. Batu gittikten sonra her şey tersine gitti. Lucky gitti, Batu gitti. Devam ediyoruz. Devam, devam, devam. Yanıma gel. Merak ettim sonu, bir deneyeceğim. Arkadaşlar sonu merak ettim, deneyeceğim. Kazanma şansım çok zor da olsa zorlayacağım. Allah'ım ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Lan nasıl gidecektik oraya ya? Bana buraya kestirme götürmüştü hep. Teleport ettirmişti Batu. O yüzden şu anda <laughs> bilmiyorum. Bu tarafa gidelim. Anam ne yapacağız ya? Allah Allah. Yol ne tarafta arkadaş ya? Kafam karıştı. Şu tenekenin üzerinden çık- çıkılır mı? Çıkılmıyor. Buradan çıkılmıyor. Ama bilmiyor, bilmiyorum. Hah. Ay orada şey bizim. Ha bizim şey orada. Ha Ninja buradaymış. Ha Ninja yardım et. Ninja. Ninja. Ana. Ninja sen zombi olmuşsun. Ninja. <laughs> Lan, lan heyecandan bakmamışım. Adam ölmüş. Ninja zombi olmuş. Lan Ninja. <laughs> Dur Ninja dur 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 dur. Allah'ım. <laughs> Lan heyecanladım. Allah'ım kaç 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 kaç. Ninja. Allah'ım kaç kaç. Ya ben görmemişim yukarıda adam. <laughs> Bakmıyorum hiç. Lan git sen, ben senin dostunum. Allah'ım tek kaldım. Bu tarafta yol var mı? Lan bilmemek ne kadar kötü, oyunu ilk defa oynuyorum ya. <laughs> Ne yapacağım ben? Lan gidilmiyor ki. Ha, Ninja. Ninja yok oldu. Ninja'dan kurtulduk galiba. Ne yapacağız? Lan hala paniğim ha. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yine aynı tenekede deneyeceğim şansımı. Zıpla zıpla zıpla. Lan zıplamıyor ki. Yok buradan gidilmiyor. Zipline'la yukarıdan gidiliyoruz da. Yukarıdaki yolu da bilmiyorum. Yine de son şansım yukarısı. Yukarıyı bir deneyeyim arkadaşlar. Son şansımı bir deneyeyim. Ya Batu hep beni çatıda bırakıyordu. Diğer geçen arkadaşlara teleport oluyorum arkadaşlar. O yüzden ben bilmiyorum şimdi. Bilmediğim bir yola doğru gideceğim. Evet arkadaşlar. Evet buradan oraya geçiyoruz. Evet orayı gösteriyor. Evet buradan giriyorlardı. Evet buradan. Evet nereden? Evet şurada aşağı gitmeye. Aşağı gösteriyor. Atlayayım oraya. Aha. Ne oldu? Ana. Yandım ya. Allah seni. Lan Batu olmadan olmuyor bu oyunların sonu. Batu! <laughs> Yaktın beni Batu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Destek verin bize. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bay bay.